Ya ne güzel gidiyorum lan. Ben niye gidemiyorum? Çeker misin? Ha, baba benim sürüşümü çekiyor.
Tamam, çekeceğim.
Mert yeter artık dur. Sıra bende. Ya baba yeter.
Tamam dur oğlum, hadi yeter. Ya da oğlum. Bin çabuk bak. Bu süreli oğlum, süre hadi.
Süresi biterse ne olacak? Direkt duruyor mu?
Süresi biterse durur yüklediğimiz bakiye, hadi çabuk. Biraz ittiriyorsun oğlum sürmek için, hadi. Heh.
Biraz hızlıymış.
Yiğit dur, yardım edeyim mi?
Ve arkama biner misin?
Biraz it oğlum.
Bu ağır arkama bin.
Ay Yiğit dur, seni biraz tutmam lazım. Dur bir ayağını şuraya koy. Seni tutuyorum.
Tamam sen de bin oğlum, birlikte şey yapın.
Baba Mert sen arkama bin.
Ya baba ben Yiğit'le dengeyi sağlayamam.
Sağlarsınız.
Ya ben sen dengeyi sağla.
İttir biraz.
Baba ne kadar
Oğlum süresi geçiyor, hadi acele et. Dur ben sizi biraz ittireyim.
Baba ben sana gibi bineyim ya.
Hadi oğlum hadi hadi. Tamam bas gaza.
Yiğit dur. Yiğit dur. Dur Yiğit.
Bas gaza.
Yiğit dur, şeyi değiştirek. Ben şuraya geçeyim, sen diğer yere.
Bas gaza.
Öyle Yiğit.
Ya Mert. Ben burada nasıl?
Tamam in, kardeşin tek binsin hadi.
Hayır baba ben.
Yiğit dur dur. Yiğit bir tur at. Şuraya git. Gidelim. Gidelim şuraya git.
Mert hadi görüşürüz.
Neyse ya. Baba biraz daha dakika alabiliyor muyuz? Baba.
Bilmiyorum oğlum, yeter bu ya.